Selam arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım ve bu sefer Minecraft oynayacağız. Hadi o zaman oyuna geçelim. Abi bir tane daha inek var. Yine buna da koyun diyecektim. Karıştırıyorum. Hadi hadi hadi. Tam çok iyi gidiyoruz. Allah, nereye düştün lan? Ben de geliyorum. Bu kadar. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Abi. Abi siz de gördünüz mü benim gördüğümü? Hatta bekle, görmediyseniz şöyle tekrar göstereyim. Gördünüz sanırım. Lan. Ah, şimdi görmüşsünüzdür. Bakın şundan bahsediyorum işte. Kaç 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 kaç. Aa, kömür ama şeyimiz yok. Adı ne? Adı neydi ya? Lan çık. Heh, kurtulduk. Ya kazma, kazma yok. Kazma olsa kömür alırız. Bize koyun lazım abi. Şaka şaka maka koyun yok cidden. Koyun yok harbi ya. Aa, gel seni besleyeyim. Kusura bakma. Koş koş koş. Arıya vur kaç yapacağız hadi. Hazır mısınız? Ya da direkt kovanı kırdık mı? Abi kaç. Abi kaç abi. Geldiler abi, geldiler. Abi geldiler. Geliyorlar. Harbi arkamdan geliyorlar. Tavuklar kaçın tavuklar. Abi inek var. Sen de benimle geliyorsun. Buraya giremezler ya, değil mi? Aa, zaten sinirleri geçmiş. <laughs> Kusura bakmayın arıcıklar. Hepinizden özür diliyorum. Şimdi gidip ne yapacağız? Bize koyun lazım. Koyun, koyun, koyun. Koyun, koyun, koyun. Allah, ödüm patladı. Bunlar da nereden çıktı lan? Çık çık çık. Abi çıksana. Çık çık, koş koş koş. Yine arı var. Artık arılara zarar vermeyeceğim. Aslında şöyle bir mantık olsa çok iyi bak. Şimdi gelsem arı kovanının içinden bir tane böyle bal alabilsek, sonra onu da yiyebilsek ne güzel olacak. Abi ben koyun arıyorum daha, şükür ya Rabbim. Şey diyecektim, gece olmadan odun kasayım, şey alayım, ev yapayım diyecektim de şurada abi vallahi köy var diyeceğim de yok lan, köy değil sanırım. Bir gidip bakalım. Yok lan köy köy, evet köy.
Birden başka bir şey zannettim. Tamam, yatakta bulduk o zaman. Köyde illaki yatak vardır değil mi? Hatta bir de demirci de varsa çok iyi. Allah. Koş koş koş. Abi şaka mısın? Burada çıkabileceğim bir yer yok diyordum ki. Neyse ki varmış. Çıksana. Tamam çıktık. Koş koş koş. Kara göründü. Allah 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 Allah. Hadi hadi hadi. Bu sefer almayacağım koyunu. Abi 2 saat koyun arıyorum, bulamıyorum. Burada 2 tane koyun var abi. En gerekmediği yerde koyun buldum. Şaka mısın? Ne olur ne olmaz bir tane daha alalım. En azından beyaz yün düşer. Hiç olmadı illaki gerekirse yaparız bir tane. Yaparız bir tane, neydi adı? Heh, yatak yaparız gerekirse. Yani mesela şeyden dolayı dedim. Eğer yetişemezsek köye, çünkü hava kararmak üzere. Yetişiriz lan. Yetişiriz, rahat yetişiriz. Ama koşmam lazım. Abi hadi. Abi çok yüksek. Ben oraya nasıl çıkacağım? Ama bir dakika, bu Minecraft. Allah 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 Allah. O zaman çıkabiliriz. Lava gireyim mi lan? Sadece bir kere girip çıkacağım. Bunu yaptığıma inanamıyorum. <laughs> Aslında inanabiliyorum. Ama yapmamalıydım. Neyse. Ha, gerek kalmadı suya atlamaya. Abi bayağı fena can götürdü ya. Yalnız harbi diyorum. Abi normalde gündüzleri creeper'lar yanmaz. Hiç karşıma creeper falan da çıkmadı yalnız. Aa, köy gördüm. Geliyorum köy. Kuşlar beni de alın. Köye götürün beni. Nehe. Nerede lan köy? Gördüm. Aa, çok iyi. Bir sürü saman var. Şimdi biz bu samanlarla kendimize bir sürü ekmek yaparız. Kas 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 kas. Allahu Ekber. Hadi şimdi devam edelim. Şunları da kazalım. Oldu. Şimdi de bunlar.
Domuz haram. Bunlarla uğraşmayacağız. Hadi köye çıkalım. Şöyle bir envanteri düzenleyelim bence. Burada bunlar çok yer kaplamaya başladı. Yünleri şuraya at. Bunları da buraya at. At. Bunları da buraya koyalım. Bu zaten gerek yok. Hadi bunu da koyalım. Bunu zaten direkt koy. Şunlarla da şey yapacağız zaten. Adı ne? Adını unuttum lan. Crafting table. Abi bu ne biçim bir şey lan? Ha, girişi buradaymış meğersem. Yok burada bir şey. Köydeki eşyaları toparlayıp yola çıkmıştım. Evet arkadaşlar, köydeki eşyaları toparlayıp yeniden yola çıktım. Ve şimdi devam ediyoruz. Hadi. Şurada sanki yine bir tane köy gördüm. Eğer orası cidden köyse oraya da sıradaki bölümde gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı da unutmayın. Sıradaki bölüme kadar hoşça kalın. Hepinize iyi günler.